Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayalım. Evet, yine değişik bir işçilikle karşınızdayım. Bu bağlamayı bize Sinop'tan sevgili Cemil abim gönderdi. Yine sevgili takipçilerimizden birisi. Bağlamasından sıkılmıştı artık. Kapağını komple değiştirdik biz bunun. Komple derken ağacını değiştirmedik ama üzerindeki sedefleri, rengini değiştirdik. Bu sedefleri sonradan koyduk. Pigment sedef dediğimiz suni sedefler. Yine üzerinin cilasını, polyesterini yeniledik. Frezelerimizi değiştirdik. Kenarlarında değişik frezeler vardı. Sap kenarında yine pigment freze dediğimiz pigment polyester işçilikler vardı. Ama bir iki sefer Cemil abim bunu tesviye yaptırmış. Perdeler zamanla tabii ki pigmentin içine oturduğu için hem ondan dolayı cızırtı hem de görüntüsü kötü oluyordu. Buradan hazır konuşmuşken, bahsetmişken bu pigmentten şöyle bir şey söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Biz kenarlara, sap kenarlarına pigment polyester kullandığımız zaman üzerine bin yirmi polyesteri birkaç kat fazla uyguluyoruz. Yani frezeleri, pigment frezeleri biraz daha aşağıda bırakıp üzerine bin yirmi polyester dolduruyoruz. bin yirmi polyester pigmentten daha sert olduğu için daha uzun süre dayanıyor. Yani bir ağaç kıvamına geliyor sevgili arkadaşlar. Eğer pigment kullanacaksanız freze kenarlarında size tavsiye ediyorum bin yirmi polyesteri biraz daha fazla ağırlıklı kullanın. Yine sap kenarlarında şu pigmentten vardı sevgili arkadaşlar. Biz onun içerisine iki milim girerek frezeyle içerisine abonoz ağacından freze koyduk ve bir daha inşallah ezilmeyecek bunlar. Perdeler oturmayacak, tesviyesi de bozulmayacak. Yine sap üstünün tabii ki freze kullandığımız için sap üstünün ve arkasının polyesterini yeniledik. Tesviyesini yeniledik. Yine teknemizin polyesterini komple yeniledik sevgili arkadaşlar. Buralarda ve arkasında askılık vidaları vardı. Onların deliklerini kapattık. İkinci bir tane equalizer koyduk. Asıl bugünkü konumuz o olacak. Biz burada beraber birlikte hiç yapmadığımız bir işçilik, hiç yapmadığımız bir iş. Stereo giriş yapacağız sevgili arkadaşlar. Stereo giriş ne oluyordu? Sağ ve sol, yani R L dediğimiz kolonları seslerini ayıracağız. Yani elektro bağlamamızın sesi sağdan veya soldan. Diğer eşik altı takacağız buna. Eşik altının sesi de bir taraftan çıkacak. İkisini birden ayıracağız. İki tane giriş yapacağız ve onlara anahtar koyacağız sevgili arkadaşlar. İstediğimiz zaman birisini kapatacağız, birini çalacağız. Birisini kapatıp birini çalacağız. Sizlerle böyle bir işçilik yapacağız. Bilmiyorum, belki başka arkadaşlarımız da denemiştir bunu. Sosyal medyada da olabilir. Rast gelmedim ama bugün sizlerle bunu deneyeceğiz. Bir ilk değil ama deneyen arkadaşlarımın olduğunu düşünüyorum ben. Bunu sizlerle paylaşmak istedim ben. Stereo giriş yapacağız sevgili arkadaşlar bugün. Şimdi bağlamamızın tellerini takacağız. Eşik altısını taktıktan sonra anahtarlarımızı yerleştireceğiz ve ben sizlere burada stereo girişin nasıl yapıldığını, nasıl yaptığımızı basit bir şekilde anlatacağım. Birlikte deneyeceğiz. Birlikte çalacağız sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, bağlamanın tellerini taktım ben. Perdelerini öyle kaba taslak yerlerine çektim kulaktan. Şimdi buna eşik altı takacağımız için önce yerlerini belirledim, çizdim ben buradan. Sevgili abim demişti ki eşik yerinden kayıyor durmadan, ona da bir çare bulalım demişti. Zaten biz eşik altıyı takacağımız için kablosu geçecek delikten ve bu eşik zaten oynamayacak bir daha. Ona da çare olmuş oldu bu. Yerlerini çizdik şimdi. Eşik altı deliğini deleceğim ben. Daha önceden altını zımparaladığım eşik altı eşiğimiz var. Onu takacağız. Eşiğimizin yüksekliği belirlendi. Şu anda yani bir milim, bir buçuk milim kadar bir tel yüksekliği var. Çarpmaları yok. Tesviyesi de muntazaman güzel olmuş sevgili arkadaşlar. Bu arada hazır değinmişken daha önce bizim bir tezimiz vardı bu asansörlü eşikler hakkında. Ona birazcık değinmek istiyorum ben sevgili arkadaşlar. Şimdi bu eşiğin altında iki tane çok sert yaylar var vidaların içerisinde. Şu anda eşiğimiz o yayların üzerinde duruyor. Telleri gerdiğimiz zaman yüksek akortta mecburen eşik bastığı için az bir şey oynuyor. Gevşek akortta da yine yaylarımız gevşeyeceği için bu eşiğimiz yukarıya çıkacak ve telleri yükselecek. Yani demek istediğim sevgili arkadaşlar, eğer asansörlü eşik yapıyorsak bu içindeki yayları koymayalım. Tabana oturtturalım ki eşik gevşek akortta yukarıda, dik akortta aşağıda olmasın. İkide bir oynamasın. Bu şekilde tezimizi doğrulamış olduk biz. Yani daha önce biz asansör eşiklerimizde ne yapmıştık? Eşiği basan tabakayı direkt biz alttaki takozumuzu oturtturmuştuk, sabitlemiştik. Ve altındaki vidalar sayesinde yukarıya kaldırabiliyorduk. Aşağı inmiyordu ama yukarı kalkabiliyordu. Ama bu şekilde olduğu zaman da şimdi akort değiştiği zaman tel yüksekliği de değişecek sevgili arkadaşlar. O yüzden ben buna dikkat çekmek istedim. Yapsak bile yay koymayalım altına. Yayın üstünde olmaz çünkü. Yani akordun gevşekliğine göre, sertliğine göre bu eşik yüksekliği devamlı değişecek. Evet, şimdi eşik altımızı da takalım. Eşik altımızı taktıktan sonra anahtarlarımızı takacağız ve stereo girişimizi hep birlikte deneyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bağlamamızı bitirdik. Ekolazerlarını taktım ben. Eşik altımızı güzel ayarladık. Perdelerimiz de yerinde sayılır. Şimdi iki tane giriş var burada gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Burası elektroya gidiyor. Burası da eşik altına gidiyor. Ben aslında bunlara anahtar koyacaktım ama sonradan bağlamayı tekrar delip bozmayalım diye yapmadım. Çünkü neden? Zaten ikisinde de volüm düğmesi var. Gerektiğinde bu volümlerden kapatılıp açılabiliyor. O yüzden ben ikinci bir anahtar koymak istemedim. Baştan dedim anahtar koyalım diye düşündük ama sonradan vazgeçtik. Şimdi bağlamamızı deneyeceğiz birlikte. Önce ben bir bahsedeyim isterseniz sevgili arkadaşlar. Buradaki bizim jack girişimiz olmazsa olmazımız. Yani diyelim ki ikisinin de pili bitti. Ortada kaldık. Pil de bulamıyoruz. Ne yapacağız? Hemen buradan takacağız sazımızı, çalacağız buradan. Bu olmazsa olmazımız. Onun haricinde yine iki tane girişimiz var dediğim gibi. Birisi eşik altı, birisi elektro. İstersek tek tek de çalabiliyoruz. İstersek ikisini bir de çalabiliyoruz. İkisini bir çaldığımız zaman nasıl yapacağız sevgili arkadaşlar?
Mikserlerimizde iki tane ayrı kanala gireceğiz. İki tane ayrı kanala girdikten sonra birini sağ, birini sol panlardan, pan yazan yerden, yani R L diyoruz ya biz, pan yazan yerden birini sol tarafa, birini sağ tarafa çevirdiğimiz zaman bağlamamız olduğu gibi stereo olacak. Yani bir taraftan eşik altı bağlama sesi gelecek, bir taraftaki kolonlardan ise elektro bağlama sesi gelecek sevgili arkadaşlar. Ama bunu yapmazsanız, mesela panları ayırmazsanız ortak bir ses çıkacak, değişik bir ton çıkacak. O yüzden panları ayırmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ben tek tek deneyeceğim. Ondan sonra da ikisini bir çalacağız sevgili arkadaşlar. Buradaki amfimizden elektro bağlama sesi çıkacak. Çünkü ben kanalımız olmadığı için iki tane ayrı ayrı. Buraya bir tane değişik amfi koydum. Bir tane de burada değişik amfimiz var. İkisi de on wattlık küçük bir amfi. Şimdi tek tek deneyelim sevgili arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlayacaksınız siz. Önce ben elektro bağlamayın sesini açıyorum buradan. Şöyle. Tonunu değiştirelim bir. Bu elektro bağlamamız sevgili arkadaşlar. Şimdi elektroyu kapatacağım ben. Elektro bağlamayı kapatıyorum ve eşik altını açıyorum sadece. Bu taraftan da eşik altı sesi gelecek şimdi. Buradan da eşik altı sesi geliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu dediğim gibi eğer mikserden kullanacağımız zaman ayrı ayrı açarsak bu taraftan elektro, bu taraftan da kuru bağlama sesi gelecek. Şimdi ben ikisini birden açacağım sevgili arkadaşlar. Şu taraftan elektro sesi geliyor, bu taraftan da eşik altı sesi geliyor şu anda. Yani burada olmanızı tavsiye ederim aslında. O kadar güzel bir ses çıkıyor ki, değişik bir ton. Yani gerçi elektro bağlamadan tonlarını değiştirebiliyorsunuz. Yine equalizer'dan da. Sevdiğiniz bir tonu ikisini ayrı ayrı ayarladıktan sonra sahne boyunca, program boyunca aynı şekilde devam edebilirsiniz. Kapatacağımız zaman da dediğim gibi volümleri şuradan kapattığımız zaman zaten kapanıyor. Değişik bir anahtara gerek kalmadan şu anda ses çıkmıyor sevgili arkadaşlar. Ve şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki dediğimiz gibi piller bitti. Pilimiz de yok yanımızda. Hemen buraya giriş yapıyoruz sevgili arkadaşlar.
Burada equalizer olmadığı için tabii volüm düşük geliyor. Amfiden açmak gerekiyor. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, muntazaman bir yöntem. Seslerimiz net çıksın. Kaliteli bir ses alalım. Kaliteli bir ton alalım. Ve yedek saz gibi sanki sevgili arkadaşlar. Şu anda kucağımda sanki üç tane bağlama var yani. Burası çalışmazsa burası, diğeri çalışmazsa diğeri. üç tane bağlamam olsun elimde, hazır yedek bağlamam olsun diyorsanız ve değişik güzel bir ses tonu almak istiyorsanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Hem eşik altımız var şu anda ayrı bir kanal. Hem elektro bağlamamızın equalizer'ı var. Gerektiğinde de dediğim gibi buradan da giriş yapıp bağlamamızı çalabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Bir daha şöyle stereo girişten şöyle biraz sizlere dinletelim. Sesler de şöyle eşit çıkması için şöyle güzel sanırım. Evet sevgili arkadaşlar, stereo girişimizi de yapmış olduk. Daha önce yapmadığımız bir işlemdi bu. İsterseniz bu şekilde de elektrolarınızı düzenek yapabilirsiniz. Tabii iki tane equalizer takmak gerekiyor tonlayabilmek için. Ama iki equalizer takmasanız da olur mu derseniz olur yani. O zaman anahtar koymak gerekecek. Anahtar koymadan da yapabilirsiniz. Yani her türlü sizin artık zevkinize göre düzenleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzda stereo girişi tanıtmış olduk. Stereo giriş yaptık birlikte beraber. Yine sevgili Cemil abimin bağlamasını da bitirdik sizlerle birlikte. Buradan Sinop'a da sevgiler, selamlar olsun. Bir dahaki videomuzda değişik bir işlem yapacağız. Değişik bir işle karşınızda olacağım sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Cümleten hoşça kalın. Videomuza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.